Merhaba, bu videoda sana yapay zeka temelli bir uygulamayı göstereceğim. Bu uygulama, bir Win sitesindeki Mines oyununda hangi hücreleri açman gerektiğini gösteriyor. Bu sayede her gün yüksek kazançlar elde edebilir ve keyifli zaman geçirebilirsin. Tek yapman gereken, bu videonun altındaki yorumlarda bulunan linke tıklayarak Telegram botuna gitmek ve sinyal oluştur butonuna basmak. Ekranda gördüğün özel uygulama karşına çıkacak. Bak şimdi nasıl çalıştığını göstereyim. Sinyal oluştur butonuna bastıktan sonra uygulama sana hangi hücreleri açman gerektiğini gösteriyor ve sen sadece onu takip ediyorsun. Uygulama yüzde doksan üç doğruluk oranıyla doğru sonuçlar veriyor. Günde sadece bir saatini ayırarak evden çıkmadan çok ciddi paralar kazanabilirsin. Uygulama hakkında biraz daha bilgi vereyim. Daha önce de söylediğim gibi bu uygulama yapay zeka tabanlıdır. iki bin yirmi dört yılının sonunda geliştirildi ve iki bin yirmi beş Haziran'ına kadar test edilip eğitildi. Oyunun mantığını anlamak ve tuzakların nasıl yerleştirildiğini öğrenmek için veri topladı. Bu uygulama hesabınla senkronize çalışır ve tam olarak senin hesabına özel hücreleri gösterir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğin için çok şanslısın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Uygulama şu anda tamamen ücretsiz olarak kullanılabilir. Hemen bu videonun altındaki yorumlardaki linke tıkla, Telegram kanalına katıl ve kazanmaya başla. Hayatın tadını çıkar.